Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Red Ball 4'e devam edeceğiz. En son bakın nerede kalmıştık? Karanlık Fabrika 32. bölümde kalmıştık. Buradan oynayacağım. Kaç bölüm geçelim bilmiyorum ama biraz ilerlemeye çalışacağım. 4. bölüme bugün geçer miyiz? Emin değilim. Oynayabildiğimiz kadar oynayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım 32. bölümden şu an başlıyoruz. Bakalım. Hop. Allah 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 Allah, buralar sıkıntı. Şimdi güzel. Tamam, sıkıntı yok. Şunu bir öldürelim. Hadi dostum güle güle. Nasıl mutlu oluyor hemen ya. Birazdan topu da değişeceğim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Topu değişeceğim. Yani aha, bu ne? Dur dur dur. Lazer var burada. Dur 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 dur. Hadi kaybol. Tamam. Aa. Altından mı geçecektik? Orada öldük ya. Aa, öyle de geçemiyorum. Ha, dur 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 dur. Canı boşa yedik ya. Vallahi canı boşa yedik. Şimdi şöyle yapacağız muhtemelen. Şimdi yok. Değil. Böyle gideceğim. Gideceğim. Ha, <laughs> iyi, kolaymış. Ama tabii biz çok saçmaladık ilk başta. Hop, hadi güle güle. Birinci gitti. Karanlık Fabrika. Güzel bir bölüme benziyor. Aa, baksanıza. Çok farklı şeyler var. Sizi geri geri itiyor. Ama rahat geçiyoruz şu ana kadar. Dur bakayım bu nasıl diyor. Ha, bize doğru geldiğinde atlamam lazım. Ha, şimdi mesela. Hop hop. Aa, çok hızlı olmam lazım. Dur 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 dur. Çok hızlı olmam lazım arkadaşlar. Acayip hızlı olmanız lazım. Son anda. Yalnız eksik aldık yani şeyleri tam toplayamadım arkadaşlar. Yıldızları tam toplayamadığım için. Oğlum, bu ne böyle? Artist ya, nasıl öldürdü bizi öyle bu? Hiç anlamadım nasıl olduğunda. Bak bak geliyor. Abi ben ölmedim ki. Vallahi nasıl oldu anlamadım. Değmeden öldük ama değmedim ki ben onu hiç. Dur bakalım, bir daha bakacağım. Bir daha bakacağım. Bak şimdi. Ha, bu sefer geçtik. Bu sefer geçtik. Onu kendisi öldü artık. Devam. Devam. Altın yapmamız lazım arkadaşlar. Şu an bakın gümüş oldu. Yukarı. He, şöyle mi edeceğiz? Hadi. Hadi. Ha, yok ya, bura ağır basıyor. Nasıl zıplayacağız buradan ya? Gözünü seveyim. Yapma bunu. Atlayamadım ya. Bekleyeceğim. Hop ve geçtim. Tamamdır. Tamamdır, geçtim. Geçtim. Biraz zor oldu ama. Aha, ölmedi be. Niye ölmüyorsun? Hadi güle güle. Güle güle. Sıradaki bölüm 35. seviyedeyiz arkadaşlar. Şu an önümüzde gidiyor bizim cins. <laughs> Bak şimdi bak bak gel. Gel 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 gel. Dur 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 dur.
Hop hadi güle güle. Şimdi yine burada lazer var. Lazere dikkat edelim. Ne tarafa doğru gittiğimi kontrol edeceğim. Ona göre koşacağım. Ha tamam anladım. Şimdi, dur dur korkma. Kırmızı topun yüze bak. <laughs> Dur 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 dur. Şimdi bak. Dur. Kaybol. Kaybol. Bekle. Burada bekle. Aa, ayarlayamadım mesafeyi. Aa, orası çok sıkıntı biraz arkadaşlar söyleyeyim. Orada biraz problem olabilir. Olacak gibi de gözüküyor zaten. Orada iyi ayarlamam lazım zamanlamayı. Bakın şimdi. Dur. Buradan geçiyorum. Aa, biraz daha geriye. Ya hep aynısını yaptım. İkidir aynı hatayı yapıyorum orada. Biraz daha şey yapmam lazımdı arkadaşlar. Biraz daha öne kaçmam lazımdı. Ondan yakalandık. Burası biraz zormuş. Ama geçeceğiz. Problem yok. Bak şimdi arkadaşlar şudur olay. Hadi dur bakayım yapabilecek miyim bu sefer? Çok bekleyeceğim burada. Hah bak budur. Gördünüz mü? Aa! Koş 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 koş. Ve geçtim. Oo, şunun tipe bak. Aa, bu patlıyor. Kaçmamız lazım hemen yani. Denk getiremedim ya. Ya böyle bir şanssızlık yok gerçekten. Ama anladım olayını şeyin. O biraz ben onu öldürebiliyor sanıyordum ama ölmüyormuş meğerse. Ya yapma bunu, gözünü seveyim. Yapma. Bak ya. Vuruyorum. Ama ölmüyor. Saçma sapan hareketler. Bak bak. Ya en basit yerlerde saçma sapan hatalar yapıyoruz ya. Saçma sapan hatalar yapıyoruz arkadaşlar. Saçma sapan. Güle güle. Güle güle. Delettin beni. Delettin. Şunu almam lazım. Şunu almam lazım. Tamam. <laughs> Top durmuyor ki. Bas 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 bas. Bizi geriye doğru itiyor. Şimdi bakın. Burada iyi ayarlayalım. İyi ayarlayalım arkadaşlar. Bekle. Bekle. Bekliyorsunuz. Bakın buraya kadar gelin. Heh, bakın şimdi. Lan az kalsın ki. <laughs> Az kalsın gene öldürecekti. Hop. Ve üstteki yıldızı alamadım yalnız. Neyse olsun. Geçtik. 36. seviyedeyiz. Ama tabii arkadaşlar bu şekilde yıldızları toplayamazsak bölümlere geçemem. Onu da söyleyeyim. Dur dur dur. Patladı herhalde o. Bakayım. Aynen. Bunu almam lazım. Bakın hala gümüşte şu an. Onu şey yapmamız lazım. Ha, bak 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 ne güzel. Zıpla. Hadi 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 devam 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 devam. Hop altın oldu. Güzel. Bu sefer altınla geçtik. 37. seviyedeyiz. Ana ne yaptı be? Dur. Herhalde bir kere vuracağız onları arkadaşlar. Aynen bir kere vurmamız lazım üstlerine yoksa patlamıyorlar. Anam nasıl ettik be? Bir tane vuracağız bunlara. Aktif ediyoruz patlama şeylerini. Şimdi burada çok dikkatli olmamız lazım. Hop. Ha geçtiydim ya. Az kalsın geçmiştim orada.
Çok zamanlamayı iyi ayarlamamız lazım arkadaşlar. Bakın çıkar çıkmaz koşmam lazım. Aldık gibi ve işte budur be. Bakın şimdi arkadaşlar burada. Ana gittik be. Vallahi saçma öldük. Orada nasıl kurtulacağım bilmiyorum. Yani zıplamam yetiyor mu ki zıplama gücüm? Burayı anladım ama bakın şimdi. İlki kalkar kalkmaz koşun direkt. Yoksa yetişmiyor. Bakın şimdi burada mesela ben bunu her türlü... Ya vuruyor. Nasıl edeceğiz? Üstüne nasıl zıplayacağım ta buradan ben bunu? Dur. Acaba... Acaba gözü o tarafa bakarken mi yapmamız lazımdı? Baksanız arkadaşlar. Her türlü vuruyor bize bu ya. He tamam. Şaşırtacağız. Tamam. Boşa canı yedik ya. Bir sürü canımızı yedik ya. Şimdi. Ha burayı durduruyoruz. Ha diğer tarafa. Aa yapma bunu. Ya yapma bunu ya. Ha tamam bak şaşırttım. Ama zorladı 37. bölüm ha. Ne ki sanki başım anlamadım ya. Bak işte saçmalığa bak. Direkt atladım ya. Direkt atladım ya. Ha. Patladı o da tamam. Şimdi buradan da geçiyoruz. Burası çok dert değil. Bas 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 bas. Çok iyi. Şimdi bakın burada. Dur. Ha şaşırttım. Evet güzel. Patladı arkadaşlar. Şimdi burada biraz önce yetiştiremedik gücümüzü nedense. Bunları durduruyoruz. Bak o tarafa hızlandırıyoruz. Bas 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 bas. Ve atlayış geldi. Güzel. Şimdi 38. bölüme, 38. seviyeye geldim arkadaşlar. Bakın. Ha, dur bakayım. Hemen şuraya atlayıp. Oo! <laughs> Şansa var ya, çok şey geçtim ha, kıl payı. Yalnız şurada var ya, onu alacağım ben arkadaşlar. Hop. Güzel. Tamamdır. Şu an sanırım bu bölümü de bitireceğiz. Aa bakın arkadaşlar tam tepeden düşüyor. Çok dikkatli atlamanız lazım. Şimdi atlıyorum. Oo! <laughs> Geçtim. Dur dur dur. Burada geliyor. Ben bunu nasıl göreceğim? Aa orada kesiyor kendini. Dur. Bakın şimdi. Dur dur dur. Hadi devam et. Öleceğim. Öleceğim. Oo geçtim. 39. seviyeye geldim arkadaşlar. Ah. Var ya bu nasıl bir şey? Çok fena bir bölge arkadaşlar ama ben altın yapmam lazım. Şu an bronzdayız hala. O yüzden sıkıntı olabilir bölümleri geçmemiz ilerleyen bölümlerde. Bunu aldık.
Ana vurdu bize. Burası sıkıntı ya. Anlaşıldı. Burada biraz problem yaşayacağız gibi gözüküyor. Onu bizim şaşırtıp patlatmamız lazım. Bakın gelecek ya şimdi bak. Aa. Ha tamam. Zıpladım. <laughs> Hemen ona <laughs> oyun yaptık. Tamam güzel. Şimdi bakın. Bu sefer geçeceğim. Gel. Hadi. Hadi ya yapma bunu. Niye atlıyorsun o kadar hızlı gidiyorsun ya? Yapma bunu ya. Yapma bunu. Yine canımızı bitirecek ya. Dur. Bakın şimdi. Taktiğe bakın. Oo, iyi fake attım. <laughs> İyi fake attım. Ve buraya da geçtim. Ve 40. seviyedeyiz. Aha dur, korktum ha. Tamam duvar kesiyor onu. Şimdi bakın. Ah denk getiremedim. Denk getiremedim. Tam aradayken denk getireceğiz arkadaşlar. Bakın. Tam aradayken. Oldu. Oldu, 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 oldu. Dur, dur, dur. Son bir can. Bir can. Gel. Gel adamım gel gel. Hadi güle güle sana. Ve ana 40'ta kaldık. Bir daha oynayacağız. Bu sefer burası biraz sıkıntı. Yani tam iyi denk getirmeniz lazım. Ah tamam tamam tamam. Neyse bir can gitti ama olsun bir şey olmaz. İyi geçtik. Bu sefer geçtik ama şimdi şurada takılmıştık. Bakın burası. O biz kırmızı şeye dokunduğumuz zaman üstteki aşağı iniyor. Hızlı bir şekilde gitmeniz lazım. Bu şekilde. Evet. Güzel. Patlasın o. Şunu da alayım altın yap. Gümüşte kaldı be. Yapma bunu. 41. seviyedeyiz arkadaşlar şu an. Oha geçtim tek seferde. Tek seferde geçtim. Bunları vurunca da sağ üstteki sarı şey doluyormuş. Arkadaşlar bunu siz yazmıştınız. Bakın doldu. Sadece yıldız toplayarak dolmuyor yani. Dur bakayım şurada bir şey gördüm. Şu alttakini bence buraya yuvarlayacağız ya gibi geldi. Aynen. Yuvarlıyoruz. Bakın patlayacak şimdi. Onu patlatacak muhtemelen. Patlıyor. Güzel. Ona dokunan şey patlıyor arkadaşlar. Olay o şekilde. Hadi. Oğlum yürüsene ya. Öbür yıldızı almam lazım arkadaşlar. Onu bırakmayacağım ona. Abi göremiyorum ki. <laughs> O kadar yüksekten atlıyor ki. Önümü göremiyorum. Nereye gittiğini göremiyorum ya. Heh, güzel. Şimdi. Ha, buraya gelecek. Tamam anladım anladım tamam. Şunu iteceğiz arkadaşlar. Bakın bunu iteceğiz oraya. O onu kaldıracak. Biz de onun sayesinde. Heh, aynen bakın olay budur. Olay budur. Hoppa! Burayı da geçtik arkadaşlar ve seviye 42. Çok iyi be. Vallahi iyi gidiyoruz. Yanlış yaptım ya. Çok acele ettim orada biraz.
Gene hata ettim. Hiç durmamam lazım arkadaşlar. Aa, ne oluyor ya? Dur dur dur, ne oluyor bana? Heh, şimdi oldu. Vallahi oldu. Şimdi bakın, o burası çok dengesiz gidiyor. Bakın arkadaşlar. Biri yukarıda, biri aşağıda. Ah, çok tehlikeli burası. Burası biraz zorlayacak bizi. Ve işte budur be. Evet, bunu itiyorum şimdi. Bakın lazerin önüne ittik onu. Bizi öldürecek bu. Acaba atlayacak mıyım? Aa, yapamadık. <laughs> Yapamadık. Benzin diyordum ya. Şeyimizi devam ettirmeyeceğim arkadaşlar. 41. seviyeye geldik. Burada bırakacağım. Zaten 3, 4 yaklaşık 10'a yakın bölüm geçtik. 42. seviyeye geldik. 43, 44, 45'i sonraki videoya bırakacağım ve Ay Savaşları bölümüne sonraki videoda geçeceğim. Daha sonra mağaralar var. Oyunu bitirmiş olacağız. Oyunu biraz hızlı bitiriyoruz. O yüzden bugün 3. bölümün hepsini bitirmedim. Bilerek bitirmedim. Normalde bitirmeyi düşünüyordum ama dedim hemen bitmesin oyunumuz. Çabuk bitecek. O yüzden burada bırakacağım. 42. bölümden devam edeceğiz. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.